Derken değerli üstadımız, bizler belki Şehriyar nedir bilmezken, bizler nedir belki çocukluğumuzda Ehl-i Beyt mesajı nedir bilmezken, gönül güzelliğiyle Ehl-i Beyt'in güzelliğini harmanlayıp, kıt kanaat, çok zor günlerle, çok zor imkanlarla Ehl-i Beyt'in imajındaki dünya görüşünü bizlere tanıştıran değerli üstad gazetecimiz Sayın Celil Gündoğdu'yu Nevruz Bayramı'nın kültürel mesajını anlatması için alkışlarla buraya davet edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla. Güzel bir gün. Hüseyin kardeşimizin duygu dolu, edebiyat dolu, hak etmediğimiz halde bizlere tevazuyla hitapları beni gerçekten mahcup ediyor. Ehl-i Beyt'in neferi olmak, Ehl-i Beyt'in müntesibi olmak, o yüce ve kutlu davanın mensubu olmak elbette ki hepimiz için büyük bir şiar, büyük bir gurur vesilesidir. Onları saygıyla selamlıyoruz. O Ehl-i Beyt duygusuyla Yüce Allah'ın ilahi mesajını bizlerin kromozomlarına kadar işleten yüce şahsiyetlere buradan selam olsun. Nevruz baharın müjdecisiydi. Ehl-i Beyt ise insanlığa ilahi mesajın kalplerine yerleşmesine, kalplerde ilahi çiçeklerin açmasına vesile olan yüce insanların asırlar öncesinden bizlerin hem bu dünyasını hem ahiretini mutlu edecek, gönlümüzde Ehl-i Beyt bahçelerini, güzel çiçeklerini oluşturmasına vesile olan saygın büyük zatlar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İmam Ali aleyhisselam, Hazreti Fatma ve değerli evlatları ve onların evlatları olan 12 imamın yolcuları, onların mesajının günümüzdeki temsilcileri olmanın gurur ve şuurunu yaşıyoruz.
Ne mutlu bizlere ki bizler Yüce Allah'ın yeryüzüne nasip ettiği inançlar içerisinde en güzeli, en temizi, kendi referansıyla insanlığın kalbini ve beynini temizlediği güzel insanları bizlere vesile kıldığı için Yüce Allah'a şükran borçluyuz. Hamdolsun. Mektebimizin günümüz temsilcisi, değerli rehberimiz Ali Hameyni başta olmak üzere davamızın, inancımızın asıl sahibi 12. İmam Hazreti Mehdi Acelel Feraca Şerif'in yüce hatırası önünde sizlerin bu güzel bayramını tebrik ediyorum. Sizlerle birlikte olmak bizlere büyük gurur veriyor. Güzel bir bayramdır. Bu bayram salt tabiatın uyanışı değil. Saygıdeğer hocamızın da az önce ifade ettikleri gibi inançların, kalplerin uyanmasıdır. Bu uyanış Ehl-i Beyt sevdasıyla dolu gönüllerin yeryüzünü imar edeceği günlerin yakın olduğunun da müjdecisidir. Ne yazık ki coğrafyamızda selefi ve tekfirci güçler gerçek İslamiyet'i gölgeleyebilmek için ellerinden gelen bütün kötülükleri yapmaktadırlar. İslam tarihine baktığımız zaman Ebu Cehiller ciğer yiyenleri, Hazreti Hamza'nın ciğerini parçalayanları, Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehit edenleri yetiştirirken, müşrikler, münafıklar bir cephede bu ekolü temsil ederken, diğer taraftan Yüce Allah'ın ilahi nurunu tamamlayacak olan Ehli Beyt muhibbi insanlara karşı yapılan zulüm bugün kabul edilemez. Biz geleneksel varlıklarımızla, kültürel varlıklarımızla, inançsal varlıklarımızla tekfirci, selefi tüm güçlere karşı gücümüzü ortaya koyuyoruz. Hamdolsun Ehli Beyt gençlerine, Ehli Beyt ordularına bugün o zalim hal ve hareketleriyle insanlığı kasteden Ebu Cehillerin torunları Allah'a şükürler olsun işgal edildikleri yurtlardan birer birer temizleniyorlar. Allah, Allah yolunda mücadele eden o yiğit insanlara buradan yardımcı olsun inşallah. Dualarımız onlarladır. Bu selamlama bölümünü yaptıktan sonra biraz da günümüzde, gençliğimizde, çocukluğumuzda yaşadığımız, bölgemizde sizlerin de saygıdeğer büyüklerimizin de şahit oldukları geleneksel konulara biraz girmek istiyorum.
Annem rahmetli Nevruz Bayramı gelmeden önce sabahlar bize oğul kalkın gün orta oldu. Oysa ki daha güneş doğmamıştı. Bizleri uyandırır. Nevruz sabahı kapıyı, bacayı sular, temizler, odayı temizler, bizleri bayrama hazırlardı. Tabii bunun öncesinde az önce saygıdeğer büyüklerimizin de ifade ettikleri gibi ölü bayramımız var bilirsiniz. Bölgemizde bizlerde her Nevruz Bayramı öncesi ilk perşembe de genelde mezar üzerine gidilir. Rahmete ulaşmış, şehit olmuş büyükler için mezarlar üzerinde Kur'an-ı Kerim okunur, mersiyeler okunur. Ardından insanlar çaldıkları helva veya kuru yemişlerle çoluk çocuğu ihsan mahiyetinde sevindirirlerdi. Nevruz'da geleneksel olan şeylerden biri baca baca. Çocukların, hepiniz belki zamanda yaşadınız, bölgemizde özellikle yaşayan insanlar ellerine torbalar alarak, kapıları çalarak meyve veya yumurta alırlar, para alırlardı. Bunlar tabii çocuklarda kültürümüzün yerleşmesi noktasında önemli konulardı. Genç gelinlere hediyeler verilirdi, kurbanlar gönderilirdi düğün öncesi. Bir de kapı dinleme meselesi vardı. Özellikle genç bayanlar ve erkekler kapıları dinler, o yılın duydukları sözlerle iyi geçeceği inancını düşünürlerdi. Tabii bazen sinirli evlere denk geldiğinde beddualar, hakaretler, bakardın o kapıyı dinleyen yüzü asık geliyor. Hayrola ne oldu? Ya keşke ben bu kapıyı dinlemeseydim, bu yılım hep böyle azarla geçecek diye espriler oluşurdu. Kimileri de mutlu yüzlerle dönerlerdi. Niye? O evde Allah razı olsun duymuştur. Çocuğuna aferin duymuştur. Güzel sözler duymuştur. Onu duymanın mutluluğunu yaşıyorlardı. Bir kısım da bacalar vardı bizim. Evlerin bazılarının üstünde pencereler vardı. Benim dayım rahmetlik anlatırdı. Derdi bir gün gittim. Hani bizde bir şey bağlarlardı. Böyle bir şeye, başörtüye veya yazmaya bir şeyler koyarlar hediye. Aşağıya atarlar. Oradan o ev sahibi hediye aldıktan sonra da o şeye, başörtü veya bohçaya bir şey bağlayarak yukarı gönderirdi veya iade ederdi. Dayım diyor bir gün gittim, sevdiğim nişanlımı var, yani nişanlanacağım diyor. Orada attım diyor şeyi, torbayı, büyük bir torba attım. İçinde de bir şeyler koymuşum. Dedi ya bu adam deli mi ne, bu kadar büyük bir telis deriz biz, torba attı. Ben bunun içine şimdi ne koyacağım, konuşuyorlar. Dayım rahmetlik de yukarıdan bağırmış, demiş ki gülüsümü bağlayın, gülüsümü. <laughs> <laughs> Böyle bir tabii esprili şeyler de oluşmuşlardı. Tabii bunlar bizim kültürümüzün güzellikleri. Özellikle bir ay öncesinden annemizin buğdaylarla semeniler yetiştirmesi, çoluk çocuğa şekerler dağıtılması, özellikle Nevruz'a has pastaların, kurabiyelerin bereketi ifade etmesi için birçok kuru meyvenin konulması, bunlar yedi levin takdir edersiniz olayı var. Bunlar tabii bizim kültürümüzün zenginlikleri, görsel zenginlikleri. Ama bununla beraber tabii her bayram olduğu gibi Nevruz Bayramı da tabiatı uyandırdığı gibi insanların duygu ve düşüncelerinde, kalplerinde sevgilerin, dostlukların, dostluk bağlarının, komşuluk haklarının bir kez daha gözden geçirilmesi noktasında güzel vesileler olmaktaydı. Biz bu kültürümüzü bugün burada yaşatıyoruz. Belçika'nın entegrasyon bahçesinin Ehli Beyt gülleri olarak biz de istedik ki bu bahçede bizim de bir nebze hak gülümüz olsun. Ama ben çok iyi inanıyorum ki Belçika Entegrasyon Bahçesi'nin en sadık, en samimi, en bereketli gülleri Ehli Beyt gülleridir. Allah bizi bu güller ve bu güllerin kokularından mahrum etmesin. Bu güzel günü bir arada olmamıza vesile olan, bir arada bizleri bir araya getiren saygıdeğer Ehli Beyt Kültür Merkezi Başkanı İsmail Dorbar Bey ve mesai arkadaşları, dernek yönetim kurulu arkadaşlarını, özellikle hususen bu güzel programların coşkusunu, sevgisini, duygusunu aktaran Hüseyin kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bizler güzel bir yolun yolcularıyız. Gün gelecek hepimiz bu dünyada vazifemizi tamamladıktan sonra çekip gideceğiz. Ama dünyada bırakacağımız hoş sada, yani İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi, ey Şialarım, bizlere örnek olun, bizlere Ehli Beyt'in mektebine yakışır bir şekilde temsil edin buyurmuştur. Bizler de gücümüz oranında, beşeriz, yanlışımız da olabilir, hatamız da olabilir. Ama sadakatimiz ve samimiyetimiz inancımızın referansıdır. Biz yanlış, hatalı da olmuş olsak, günahkar da olmuş olsak, mektebimizin ulviyeti karşısında Yüce Allah'ın rahmetinden, Ehli Beyt'in şefaatinden asla umudumuzu kesmeyeceğiz ve bu duygularla Nevruz Bayramınızı tebrik ediyor, saygı ve sevgiler sunuyorum. Sağ olun.